Merhaba arkadaşlar. Bugün e, L S Flat P M hatasını anlatacağım. Çözümünü de anlatacağım. E, bu hata zaten P U B G'de çıkar. Neden çıkar? Hile kullandığınız için çıkar. Hile kullanımını açtığınız zaman L S Flat P M durduruldu hatasını alırsınız ve hileniz kapanır. P U B G'de olur bu, P U B G Mobile'de. Bu, e, bu hilenin çözümü, yani hile değil, değil de hani, e, şeyin sorunun çözümü şu şekilde. üç dört tane size çözüm yöntemi söyleyeceğim. Bu üç dört tane çözümü harfiyen tek tek yapınız ve videoyu baştan sona kadar dinleyiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Emeklerimiz için, e, beğeni ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk başta şu şekilde başlayalım. Komuta gelelim. Çalıştır yazalım. Çalıştır. Çalıştır'a girelim. Çalıştır'da yüzde temp yüzde yazarak, yüzde temp yüzde yazarak tamama tıklayın. Şurada sizde dosyalar çıkacak. Sizde dosyalar çıkacak. Buradaki dosyaların tümünü silin. Tümünü sildikten sonra devam deyin. Silinmeyenler olabilir. Sizde silinmeyenler olabilir. Bazıları silinmeyebilir. Kalsın, önemli değil. Buradan çıkın. Çıktıktan sonra ilk adım oydu. İkinci adımımız bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler deyin. Aygıt yöneticisine tıklayın. Görüntü bağdaştırıcıları. Ona tıklayın. Ekran kartına sağ tık yapıp sürücü yazılımını güncelleştir deyin. Sürücü yazılımı güncelleştirme, e, yazılımını oto-, e, otomatik olarak ara. Aradık. Bekliyoruz. iki üç dakika bekliyoruz. Bekleyelim. Bekledikten sonra ben de yüklü olduğundan dolayı, en son sürüm yüklü olduğundan dolayı zaten yüklü diyecek. Yüklü olmayanları zaten yükleyecek. İkinci çözümümüz budur. Ekran kartını yükleyin. Üçüncü çözümümüz, yine çalıştıra gelin. Arama yerine gelin. Arama yerinden Windows, Windows Update, Update yani normal diliyle update deyin. Şurada güncelleştirmeleri denetle var. Denetledik. Denetlemeyi yaptıktan sonra güncelleştirmeleri denetliyor. Bu birkaç dakikanızı alacak. Denetlemeleri Buradan Windows'unuzu denetleyecek. Ben de mesela çıktı. Otomatik olarak yükleme seçtiniz diyor. Ayrıca bir burada güncelleştirmeler olmayanların güncelleştirmeleri çıkacak burada. Mesela adamınki çıkmış on dört tane yeni güncelleme var. yirmi tane yeni güncelleme var gibi. Onların hepsini tek tek güncelleyin. Toplu güncelleme de var tabi. Onların hepsini güncelledikten sonra şurada bir tane güncelleştirilmemiş aygıt kalmasın. Windows'unuzu yeniden başlatın. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Üçüncü çözümümüz buydu. Windows'u e, güncelleştirmek. Dördüncü çözümümüz yine mi olmadı? Yine çözüm devam ediyor. Yine mi olmadı? Buradan arama yerine arama yerine Windows güvenlik duvarı. Güvenlik duvarına geliyoruz. Ben de mesela güvenlik duvarı komple kapalı. Alayı kapalı. Burada güvenlikte gelişmiş ayarlar var. Gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Yerel bilgisayar üzerinde gelişmiş. O ona sağ tıklayıp özellikler deyip özellikler deyip burada etkin alan profili. Burada bunu güvenlik duvarı durumu açık olanlar kapalı yapsın. Kapalı yapsın. Ee, özel profile bu sefer geliyoruz. Özel profilde güvenlik durumu aynı şekilde onu da kapatıyoruz. Ortak profil, ortak profile geliyoruz. Onu da aynı şekilde kapatıyoruz. Ondan sonra burada uygula deyip tamam deyip çıkıyoruz. Güvenlik duvarımızı kapatmış oluyoruz. Güvenlik duvarını kapatıyoruz ve tamamen buradan çıkıyoruz. Dördüncü çözümümüz buydu. Şimdi beşinci çözümümüze geçiyorum. Beşinci çözümümüz son olarak, son ve son olarak bu yüzde seksen, yüzde doksan bazılarında olabilir. Bu şeye, şeye bağlamayın. Yok Windows sekizdi, Windows ondu, on birdi fark etmiyor. Bu bütün hepsinde aynıdır. Bu çözümler Windows sekiz, Windows yedi, X P falan hepsinde aynıdır yani. Son aynı şekilde başka bir şey yapıyoruz. P U B G'ye Game Loop'tan giren arkadaşlar için şuradan artık P U B G'ye nereden giriyorsanız girdiğiniz yerden sağ tıklayıp özellikler deyip uyumluluğa geliyorsunuz. Uyumlulukta bu program çalıştırınca uyumluluk modu, buna tıklayıp buna şuna tıklayıp Windows'unuz neyse artık Windows sekiz mi, X P mi, on mu, yani Windows yedi mi, sekiz mi, iki mi falan fark etmiyor. Eğer Windows on kullanıcıysanız, Windows on ise X P Service Pack üç ya onu kullanırsınız ya da Windows ona yakın olarak Windows sekizi kullanırsınız. Aynı şekilde ben Windows sekiz nokta biri kullanıyorum. Buna tıkladım. Uygulama dedim. Uygula dedim. Tamam'a tıkladım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar, ee, ben P U B G'de hilem var. P U B G'de hile kullanıyorum. Yine bu sorunu alıyorum. Bu sorunu alıyorsanız P U B G'de pardon P U B G'de bu sorunu alıyorsanız şu benim P U B G hilem. Şu hileme şu hilemi açıyorum. Bu benim P U B G hilem. Misal. Buna sağ tıklayıp hileye sağ tıklayıp özellikler deyip aynı şekilde uyumluluk, aynı şekilde bu programı çalıştırıcı uyumluluk modunu tıklayın ve buradan Service X P Service Pack üç aynı şekilde seçin. Uygula. Tamam deyin. Olay bitmiştir. O olay bitmiştir. Bunları da ben çöpe atıyorum. Kaldırıyorum. Ee, tekrar GameLoop'tan oyunuza girin. Hilenizi açın ve bu oyuna devam edin. Ee, bu sorunlar çözülecek. Bu olay kalkacak. Bu sorun tamamen kalkacak. Ee, emeğimiz için sadece bir beğeni, bir abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, saygılar, sevgiler.